I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show.
Otoak Fiat Bayi'nden herkese merhaba. Bugün sizlere Egea araçlarımızda güvenlik paketiyle gelen şerit takip sisteminden bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şerit takip sistemini devreye aldıktan sonra şerit ihlali yapmanız durumunda araç direksiyona ufak müdahale ederek kendini şeritte tutacaktır. Belirli bir süre sonra güvenlik sebebiyle direksiyonu tutmanızı isteyecektir. Aracımız bu işlemi ön camda bulunan kamera sistemiyle yapmaktadır. Şerit takip sisteminde amaç dalgınlık durumunda kaza riskinizi minimuma indirmek ve güvenli bir şekilde yolculuğunuzu tamamlamanızdır. Şerit takip sistemini aracın sinyal kolundaki düğmeden açabilir, kapatabilir, Uconnect ekranından da aynı işlemi yapabilirsiniz. Bugün sizlere şerit takip sisteminden bahsettik. Daha farklı videolarımız için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
It out, make it out. I can tell you want.